Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlere bir araştırma sonucunda Entity üç yüz üçün Minecraft'ta gerçekten gelmediğini kanıtladım. Yani kanıtı var. Bu Entity videoları gerçek diye çektiklerim ise ee, o zaman gerçek sandım. Hani o belki de o Entity üç yüz üç ile ilgili çektiğim videolar lag da olabilir. Hani bir kaybolma, tekrar gelme. Ama onları hiç bilmiyorum. Entity üç yüz üçü iddia ediyorlar ama ben şimdi size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar size bu arkadaşın kimdi o? O kimdi lan öyle? Şimdi Entity üç yüz üç gerçeği de aslında bir sahte. Sahte ya. Bakın. Şimdi göstereceğim şey gerçekten sizi yanıltabilir. Bakın şu videoya dikkatli bakarsanız görebilirsiniz. Bu gerçekten Entity üç yüz üç konusu. Bakın gerçekten bu video sahte. Bu abimiz gerçek olmadığını kanıtladı. Bakın buraya iyice bakarsanız Entity üç yüz üç yazısını görebilirsiniz. Yani bu serverdaki arkadaşlar iki kişilik oynuyordur. Yani böyle bir şey yoktur. Gördüğünüz gibi bu gözde bir programla yapılmış. Bakın gördüğünüz gibi bu göz bir parıltıdır. Bakın gördüğünüz gibi bu programla yapılmıştır. Bakın buradaki parıltı da aynı. Gördüğünüz gibi Entity üç yüz üç diye bir şey yok. Minecraft. Bu yanıp sönen bir bozulma da gerçekten bir sahte arkadaşlar. Buna siz inanmayın. Bu adam zaten en sonunda ne oldu? Göt oldu. Değil mi? Polisler tarafından yakalandı. Bunu böyle bilirsiniz artık. Yani bu da böyle bir bakın üç yüz üç ayarlaması da böyle yanıp sönen şeyi ayarlama. Yani bunun sahte videonun sonu ne oluyormuş? Böyle oluyormuş. Bakın Rejection Shotgun. Ve Allah'ın manyağı ne diyor biliyor musunuz? Ben bu videoyu yayınladığımı hatırlamıyorum diyor.
Arkadaşlar hani Entity üç yüz üç şeyinde var ya, hani böyle Entity üç yüz üç karşınıza çıkarsa direkt YouTube'ya atıyor. Bu adam da onu diyor işte. Direkt YouTube'ya atmış, adam atmamış, ben atmadım diyor YouTube'ya bunu. Entity atmıştır diye bir şey diyor. Yani gerçekten çok saçma. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Adam zaten polisler tarafından yak- yakalandı sahte video yaptığı için. Yani bunun böyle e, cezası vardır yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, abone olmayı unutmayınız. Entity üç yüz üç gerçeği, hatta gerçek değil. Gerçek değil lan, ne gerçeği. Minecraft'ta içinde olmadığını söyledim. Görüşürüz.